Ayağına deodorant mı sıkıyor bu, ne yapıyor? Hadi. Gidiyoruz. Atla.
<laughs> Bak nasıl zıplayarak gidiyor. <laughs> Ya çok komiksiniz. Yani seni babana emanet ediyorum ama inşallah hata etmiyorumdur.
Hı. Terlik giyeceğim mi? Ayakkabı, sandalet ne yiyeceğim? Hı?
Koy koy onu.
Giy.
Ayağına giydir.
Giy.
Ayağını yere vurur da kesilir.
Kaç simit yersin Hatice?
Bir tane.
Ee,
İki tane simit al işte bize.
ekmek alacağım bugün değil mi?
Hmm.
Ekmek de yok evde.
Ama bir tane al ekmek. Çok alma. Akşam dışarıda yeriz diye düşünmüştüm. Hatta Esto'ya gideriz diye düşünmüştüm. Canım çekti.
Esto mu?
Evet.
Tamam.
Bay bay oğlum, bay bay yap anneye. Bay bay aşkım, bay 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 bay. Görüşürüz. Hadi bay bay. Niye mutsuz geldin?
Annesi ekmek aldı, simit aldı. Çünkü eve girmek istemedim. Daha yeni alışmıştı.
Hadi gel, gel. Gel ekmeklerimizi açalım, gel.
Acıktı zaten.
Gel mamalarımızı yiyelim, gideceğiz bugün, gel. Arkadaşlar ben yatak odasını toplarken eşim kalkıp hemen çay demleyip kahvaltılıkları koymuştu. Tabii bunları bir temize çekeceğim ben. Eşimle şöyle bir kahvaltı hazırladık. Kahvaltılıkları ben bir temize çektim. Meyve tabağı yaptım. Cihangir de aynı bana benzemiş meyve delisi çocuk. Çok seviyorum. Kahvaltıda da meyve tüketmeyi ben çok severim. Ve meyve tabağı da yaptım. Oğluş da o sırada üzümle oyalandı. Ver anneciğim, tamam. Hadi afiyetle kahvaltımızı yapalım. Oğluşumla beraber kitap okuyoruz değil mi Cihangir? Bu görselli kitaba bayılıyor gerçekten. Az önce meyvelere baktık. Tamam. Evet, Cihangir'de kargo açıyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız? <laughs> Önce şu scooter'ını açacağız, kuracağız. Bunu neden aldığımı anlatacağım. Sonra Cihangir'in eline verirken sessizce video açarız. Yalnız üstüne dikkat kırılabilir yazıyor. Cihangir üstüne zıplıyor. Arkadaşlar ben Cihangir'e bir scooter aldım. Hatta bugün e, bir muhabbet oldu. Ve bir Mitu'nun scooter'ını aldım.
Cihangir.
Bu <laughs> Cihangir'e kısa bir ara verdik. Şimdi ben şöyle bir scooter aldım. Videoda e, link paylaşıyoruz ve bunlardan bize indirim kuponları geliyor. Böyle bir indirim kuponu varken doğru bir alışveriş yapmaya çalıştım. Şimdi biz Cihangir'in Glover e, bisikleti var.
Bu Scoot and Ride'ın bir scooter'ı var biliyorsunuz. Ben ondan çok heves etmiştim. Biz bayağı alacaktık. Bayağı piyasasına falan bakıyorduk. Yurt dışından gelen yakınlarımdan fiyat sorduk falan. Sonra dedim ki onun fiyatı da bayağı pahalı. beş buçuk bin lira falan. Dedim ki hani bunu almaktansa sonuçta ben neden bunu istiyorum? Bingit özelliği var. Hani bizim zaten bisiklet böyle şey değiştiriyor. Şekil değiştiren bir bisiklet. Global bisikleti o yüzden almıştık. Zaten bisikletimin Bingit modeli var. Hani neden alayım ki dedim. Sonra bir de ebeveyn kontrollü scooter bir modeli var. Yine o da Glober'in. Onu düşündüm. Dedim ki ya zaten yine bisiklette ebeveyn kontrolü var. E, o yüzden daha uygun fiyatlı bir şey olsun. Hani hepsinde aynı özellik aramaya gerek yok diye düşündüm. İki modeli kafamdan eledim. Sonra bu markayı bayağı araştırdım. Plastik aksanı çok iyiymiş. Can hayatım sen aç istersen. Bu arada bunun pembe, mavi ve sarı rengi vardı. E, hepsi de çok tatlı tonlardaydı. Ben de böyle pembe mavi olmasın dedim. Hani cinsiyetçilik olmasın. Belki ileride nasip olursa ikinci çocuğumuza kullanırız. Ya da belki ne bileyim yeğenlerime veririm falan filan. Böyle daha eşit bir renk olsun diye sarı tercih ettim. Bir de böyle çok sevmiyorum. Hani hep böyle mavi mavi, yeşil yeşile boğmak istemiyorum. Zaten çok da kurulacak bir şey yok ama bayağı büyükmüş değil mi hayatım?
Hı hı.
Yani yorumlara baktım. Bu bu arada iki bin sekiz yüz T L'ydi. Cihangir şimdi kullanamayacak ama Cihangir şimdiden parktaki çocukların elindeki scooter'ı almaya çalışıyordu. Ee, şimdi belki çok kullanamayacak ama bir dahaki sene kullanacak ve bir dahaki sene bunların fiyatı Allah bilir ne olur ya da kalır kalmaz. Ben şimdiden almış oldum. Böyle kutusunda saklarız biz bunu. Bıçağı versene. Sonra Trendyol'da çok sevdiğim bir e, markanın toparlayıcı korsesini aldım kendime. Güzel açmaya çalışıyorum paketi de. Hı. Şöyle Mistirik diye bir markanın toparlayıcı korsesi varmış. Bayağı herkes çok memnun. Ve e, çorap aldım. Şimdi bu çorabın özelliğini de size göstereceğim. Bakın şöyle bir kilotlu çorap. Ee, yazın elbiselerin içinde üşümemek için bir çorap aldım. Ve bunun içi peluşlu. Hayatım baksana. Çok güzel değil mi? Şöyle bir kilotlu çorap. Tayt şeklinde.
Tayt gibi ya bir şey herhalde.
Evet. Ama elbiselerin içine kışın soğukta giyerim. Eteklerin içine güzel olur.
Bayağı güzel ha taban kısmı. Wow, wow, wow. Bu arada eşim bu alışverişten habersizdi. Çünkü ben köydeyken yaptım bu alışverişi. Ve son kargomuz tam da beş dakika önce gelince dedik ki hadi hemen çekelim. O kadar mı uzuyor?
Hı. Bakalım.
Aslında iyi. Sonuçta böyle durmayacak. Bu böyle duracak yani.
Işıklı.
Evet. Ay çok güzel. Cihangir'in bakışına bak aşkım. Nasıl sence plastiği? Kaliteli mi?
Gel
Aa bak istiyor hayatım, versene.
Hadi gel.
Düşmesin. Dikkat et. Ee, sonra şöyle bir ürün aldım.
Yüksek sesle konuş.
Bakın bu özellikle en çok sevilen ürünlerinden birisi toparlayıcı tight korse, artık ne dersiniz. Şurada kaymasını önleyen bir aparatı var içinde. Böyle bir korse aldım kendime. Tutamıyor mu hayatım? Parkta çocukların çok şeyine gidiyordu, onları almaya çalışıyordu ama. Ve son olarak parfüm. Papagello'nun yeni çıkan bir parfümü.
İndirimde miydi bu da?
Hı hı. Oo, çok güzel kokuyor hayatım. Beğendin mi?
Hmm, evet.
Ay onu Cihangir'e aldım ben.
Yelek.
Cihangir'e kışın giymesi için şöyle bir tulum aldım.
Yüksek ses.
Umarım ebatını fazla büyük seçmemişimdir. Yok. İyi. Yıkanınca çeker. <laughs> Şöyle bir kışın giysin diye tulum. Ben çocuklara bu tarz tulumları çok yakıştırıyorum. Böyle bir şey aldım. Büyük mü hayatım sence? Biraz büyük.
Çeker ya.
Çeker herhalde değil mi? Aa, bu Elart markasından bana bir hediye gelmişti arkadaşlar. İçinde ne olduğunu bilmiyorum ve yaklaşık bu bir aydır, yirmi gündür bizde değil mi? Çünkü ben yoktum. Can da hiç açmamış. Yardım edeyim mi?
Yok abi.
Ha. Bakalım. Yatak örtüsü mü?
Pike takalım bunu gibi.
Yatak örtüsü.
Kurdele varmış, almamıza gerek kalmadı. Uğraştırma beni.
Ya. Arkadaşlar Instagram bir süre kapandı ya. Biz Elife markasıyla beraber güzel bir işbirliği içerisindeyiz. Ve gerçekten eli bu kadar bol sayılı çalıştığı markalardır değil mi hayatım? Hiçbir özel günümüzü es geçmez.
Evet.
Hep hediye gönderir. Instagram kapandı, geri açıldı. Bize bu yüzden e, motive edici güzel bir hediye göndermiş. Elife markasına buradan çok ama çok teşekkürlerimi ediyorum. Teşekkürlerimi iletiyorum. Evet, burada kocaman bir koli var şu an. Siz görmüyorsunuz. Oradan açsan daha mantıklı.
Buradan açacağız.
Şimdi Cihangir'e e, kuponum varken bol bol bez ve ıslak mendil topladım.
Oo.
Bayağı bol. Bunu size göstermek gerek.
iki üç ay bez almayacağım sana. <laughs>
Evet. Şöyle ıslak mendiller ve bezler. Kocaman bir koli var. yirmi dört tane bu paket ıslak mendilden, altı pakette bu şekilde e, bezden aldım. Tabii hem dört numara hem beş numara karışık aldım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Bol bol elimde bir. Biz en son bu şekilde toplu alışverişi hatırlıyor musun? Erikli'ye gideceğim bir gün gelmişti kargo.
Evet.
E, Mayıs ayında almıştık. Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos. üç ay. Hatta Mayıs'ın başıydı, şu an Eylül desek dört aydır. Hayatım bak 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 hayatım bak.
Hmm, oğlum yedi.
dört aydır e, hiç bez almadık. Son paketimize kapalı duruyor. Bu da bize bir dört ay daha gider. E, ben Sleepy markasını seviyorum yani sürekli kullanıyoruz. Şimdi bu da bence çok mantıklı bir e, ürün. Baktım yorumlara da fena değil. Bunu bu şekilde peteğe geçiriyorsunuz ve önünde bir, iki, üç, dört, beş. beş tane askılık var. Eşimin bazı tişörtleri kurutma makinesine girmiyor arkadaşlar. Kurutması da bayağı zorluyor e, beni. Peteklerin üstüne assam da al, al anneciğim, al yerde oyna bununla, tamam. Peteklerin üstüne assam da Cihangir onu yere atıyor. Tozlanıyor falan. Şurası kırılmasın. Hı. Bu yüzden e, böyle bir tel aldım.
Gel bak bak bak. Ver elini. Ver elini.
Bence bayağı lazımdı. Benim kaşıklığımdan pek memnun değilim. Kendime bir kaşıklık almıştım. O da bu. Ama bu benim kaşıklığıma büyük mü bilmiyorum. Şöyle bir kaşıklık aldım. Daha çok gözü var. Daha toparlayıcı olur diye düşünüyorum. Aşkım baksana, bu giriyor mu bizim kaşıklığa ya? Çok merak ettim.
Şurasından falçatayla belki kesmemiz gerekebilir. Ya eşim şu an scooter sürüyor, biliyor musunuz? Nasıl, güzel mi manevrası?
Ben çözemedim. Farklı bir şey var. Açısı var, kullanımı var. Düşmüyor yani, ayakta kalıyor. İlginç bir şey.
Allah Allah. Hakikaten ha. Ama baksana duruşta şöyle içe doğru ya bak. Ee, yine oğluşa bir şeyler almışımdır. Eşim bu videodan sonra kalkıp bunları bir de şey götürecek. Aa, bunu da mı çok büyük aldım ya? Of, küçük almayayım dilim yanıyor derken her şeyi çok büyük alıyorum sanki. Ya aşkım bak. Küçük bir de bu. Yo, iyi.
O küçük değil mi? Çözemedim, evet.
İyi iyi.
Deneriz çocuğun üzerinde.
Şöyle bir şişme yelek aldım.
Zaten
Bence hem çok yakışıyor hem de çok kurtarıcı bir parça oluyor.
zaten araya bu ürünleri şey yaparsın. Kullanımı, kurulumu, üzerinde duruşu.
Sonra babası kızacak ama oğluşuma kilotlu çorap aldım. Çünkü neden olmasın? Çünkü kışın ayakları üşüyebiliyor. Çünkü kilotlu çorap çocuğu çok sıcak ve sıkı tutuyor.
Patik giysi.
Çünkü kilotlu çorap candır. Annelerin canıdır. Bu arada bir kilotlu çorabın yorumu ne kadar iyi olabilirse o kadar iyiydi. Asla tiftiklenmiyor falan bir sürü yorumu vardı. Yorumlara tav oldum. Bu benim kargom. Bakayım beğenecek mi polişim?
Hatice Hanım, bize hiç kargo yok mu?
No. Islak mendil var işte, cebinden kâr ettirdim. Bez var. Scooter var. Bunların hepsi senin cebinden çıkacak şeylerdi.
Diyorsun ki cebinde kalan parayla kendine git hediye al. Beylikdüzü'nden iki artı bire. <laughs>
Ben biraz fazla mı hızlı kışlık alışverişine girişmişim? Sanki değil mi? Olsun. Yazlık her şeyim varmış demek ki. Ya şimdi benim bir tane kot eteğim var. İnternette gördüm bir kız o kot eteği aynısı onda da var. Onu bununla kombinlemişti. Bayağı güzel durmuştu. Ama şu an elime gelen üründen pek memnun kalamadım gibi. Bilemedim. Bitti. Sabır. O ne hayatım? O siyah aparat mı?
Şey ya, onu kitlemek.
Bir şey diyeceğim. Hiçbir kargo paketinin içinden de ekstra küçük bir hediye çıkmadı. Değil mi? Fark ettin mi? Bu da benim çok sevdiğim bir tesettürlü bir markanın elbisesi.
Ne?
Belki bugün giyerim.
Bunun dışı niye böyle scuba diving kıyafeti gibi yani?
Bayağı şık bir parça. Bayağı cebi de vardı sanki. Aynı. İş gösteriyor mu bakalım. Kendim aldım.
Göstermiyor galiba. Aa, aa bunlar var. Aa bunlar var.
Ne demek?
Arkadaşlar Ohlala Koala diye bir marka var Trendyol'da. Aşırı seviyorum ben bu markayı.
Ne oldu?
Yine oğluşuma evde rahat rahat giysin diye şöyle bir taytlardan aldım. Bakın. Evde giyecek bunları. Şöyle bir renk. Şöyle bir renk. Pijama niyetine. Ve şöyle bir renk. Bence gayet hepsi de çok güzel. Boyları bir tık uzun ama muhtemelen bunların hepsi yıkanacak zaten.
Bana ait olan kargoyu buldum sanırım. Banyo kesesi.
O zaman bir tane kargom yok.
O ne?
Kemer almıştım kendime. Acaba yatak odasında mı kaldı?
Olabilir.
Arkadaşlar yine bir banyo kesesinin e, yorumu ne kadar iyi olabilirse o kadar iyiydi. Bayağı hamamlarda kullanılan bu simsiyah ölü deviyi düşünen bir keseymiş bu kese. Aldık yani. Bu ne? Banyo sırasında ayaklarınızı keseyle yumuşatın ve duştan çıktıktan hemen sonra kurumadan.
Topuk taşı. Pembe topuk taşı. Genelde biz bunu beyaz ya da gri yakın biliriz ama bu pembe geldi.
Aşkım ben bunu bilerek pembe almadım yani.
Bilmiyorum. Doğru. Yok, sıkıntı yok canım.
Ama bir şey diyeceğim ya.
Sonuçta topuğa sürüyorsun yani. Renginin bir önemi yok.
Yatak odasına bakar mısın?
İlk defa fark gördüm.
Kemer almıştım kendime. Kemerim neden çıkmadı? Bir de şöyle bir şey var.
O ne?
Aa, ama ben bunu açıp göstermeyeyim.
Niye?
Kameraya göstermeyeyim, sana göstereyim. Ben bunu bir arkadaşıma hediye aldım da o yüzden.
Ha, o zaman
Kamerayı durdurabiliriz.
ya da şöyle yap. Bu videoyu o arkadaşına daha sonra, ama bir dakika aç, açmış olacaksın kutuyu. Açma hiç kutuyu.
Açacağım ya, ben bakacağım hasarlı geldiyse falan iade ederim.
Hmm.
Aha bak bundan hediye çıktı aşk.
Ne? Sunum tepsisi mi?
Hediyemizdir yazmışlar bak arkasına.
Neymiş ki o ama?
Tepsi herhalde. <laughs> Cihangir'e tepsi. Evcilik gibi değil mi? Göndere göndere bunu mu gönder?
Ya inanmıyorum.
Bir şeker gönderselerdi yeseydik değil mi? Bir de neden üstüne love yazmıyor da love yazıyor?
Live yaşamak demek. Hayat yaşam.
Ha.
Love aşk.
Evet, Türkçe şey, İngilizce seviyemi de buradan anlamış oldunuz. Neyse bunu sana gösteririm. Olur mu? Çok merak ettim. Kamerayı kapar mısın? Açıp bakmak istiyorum.
Tamam, bir şey söylüyor musun kameraya?
Yok. E, biraz sonra alışverişe gideceğiz.
Devam edeceğiz.
Görür, görüşürüz. Görürsünüz.
Az önce kemer kemer dedim arkadaşlar. Köşeyi sıkışmış şöyle üç renkli bir kemer aldım kendime. Elbiselerde kemer bu aralar bayağı hoşuma gidiyor. Ama biraz fazla büyük sanki. Bu kemerlerin bedeni yok muydu? Fazla büyük gibi ama tokası falan şık duruyor. Arkadaşlar benim şu kaşıklığım vardı biliyorsunuz. Bakın kendime şöyle bir kaşıklık aldım. Ve daha düzenli olduğunu düşünüyorum. Ee, yani böyle her şey şu arkada falandı. Böyle çok daha hoşuma gitti benim. Daha kullanışlı geldi. Umarım zamanla daha kullanışlıdır. Sadece şu arada bakın biraz pay var. Bir tık büyüğünü mü alsam acaba iade edip? Boydan tam oldu ama bu da çok bir şey fark ettirir mi? Bilemedim şimdi bak. Nerede el olmayacak iş orada Cihangir arkadaşlar. Eşarp biraz alakasız oldu ama diğeri de hiç yüzüme yakışmıyordu. Gel. Gel. Sezarcık ya. Ama anneciğim geri geri alıyoruz. Düşüyor. Şuranın arasına ayağın. İnsan elini kolunu birbirine karıştırıyor değil mi bu çocuk?
Hmm.
İnşallah A V M'yi de böyle gezmek istemez, yoksa yandık.
Gel, gel.
Olmazsa olmaz mekanımız <laughs> ve Cihangir'in sevdiği pürelerden. Ee, şimdi şuradan bir biberon ucu alacağız. Burada satılmıyor, şurada.
Chico'nun mu?
Chico, evet.
Olmazsa olmuyor mu?
Yok, Philips Avent'ti bizimkisi. Burada yok, şurada mı? Aşk yok mu?
Ya burada
Bizim olmazsa olmazımız mekana geldik arkadaşlar. Ne güzelmiş şu çantanın deseni falan.
çorap falan alıyor musun?
Ne diye geçiyormuş? Bez çantası. Ha, çorabı falan var ya. Cihangir'i şuradaki boxer'lardan almayı düşündüm. Zıbın giydirmiyorum. Ee, şeyi de bezi de düşmesin diye. Ama sonra da vazgeçtim. Şimdi de kış geliyor artık. Eylül ayı geliyor. Geldi bile. Ee, şey yapmayalım dedim. Hani artık zıbın da giyecek. Buna da heves ettim aslında. Tatlı da duruyor ama sırf heveslik içinde almak istemedim. Gene zıbın giyecek kışın. O yüzden vazgeçtim yani. Bu kadar. Evet, çıkabiliriz bence.
Başka oyuncak mı?
Yaramaza bak, yaramaza.
Komik çocuk. Bizim bisikletin e, bir tuşunda sıkıntı oldu. Aslında çok e, kolay bir şey ama parçası beş yüz T L miydi hayatım?
beş yüz lira.
Vermemek için şu an eşim uğraşıyor ama bence bisikletçiye götürsek daha mantıklı olur diye. Aslında basit bir şey, yapılmayacak bir şey değil ama bizim onun için ekonomi e, şey, elimize mevcut ekipmanımız yok.
Hayır, içine kaçan parça çıkartmam lazım. Ben o parçayı çıkartmam lazım. Bunun için bunu sökmem lazım.
Peki, kolay gelsin. Şşt. Şşt, şuna bak ya. Şşt.
Açacağım, o havalandırmayı bana getirmesin.
Tamam. Köz tadı var mı?
Hı-hı.
Hadi ya. Şöyle airfryer'de arkadaşlar baharatlı, birazcık yağlı bir közlenmiş mısır denedim. Eşim çok beğendi şu an. Afiyet olsun. Şimdi film izleyeceğiz. Günaydın. Arkadaşlar kombinimi nasıl buldunuz? Ben çok beğendim. Elbiseyi kemersiz taktığımızda hiçbir şeye benzemiyor ama bu şekilde. Aşırı hoşuma gitti. Hatta Instagram'dan da e, şey yaptım. Soru cevap yaptım. Herkes bordo tak demiş. Şöyle bordoda bir şal taktım. Siyahım da vardı. Siyah da olabilir ama çok siyah kalmayayım diye böyle bir kombin yaptım. Şimdi hazırlandık ve çıkıyoruz. <laughs> Hoş geldiniz. Hangi?
Yanlış hatırlamıyorsam. Yani Fransa İtalya'ydı.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Amerika başvurusu yapmak istiyorlarmış. Amerika öncesi boş pasaport vermiyor.
Neredesin?
Önce bir Avrupa seyahati.
Kahvaltımızı yaptık arkadaşlar. Şimdi kayınvalidem süt kaynattı. Ee, bunun mayalanması lazım. Soğusun diye ben şöyle gidip gelip kaynatıyorum. Burada da benim için köyden getirdikleri vardı. Böyle bir sürü peynirler, ekmekler falan var. Bu da e, kayınvalidemlerin oradan bir yer var. Can bunu anlatır. Şu suyu anlatacaktım, anlatamadım.
O ziyaret evi var.
Anlat.
Ziyaret evinin e,
Ama ziyaret evi nerenin ziyaret evi? Hani anlatıyordum.
Giresun Uluca Boyluca'nın ziyaret evi.
Tamam. Ama neyin ziyaret evi? Hani oradaki.
Seyit Mahmut Çağırgan Veli Hazretlerinin türbesinin ziyaret evine ait bir su, okunmuş bir su.
Ha. Ha.
Ee, çevre il ve ilçelerden gelip ziyaret evinde bir gün konaklayıp türbesini ziyaret edip e, ayrıca bu sudan da içiyorlar. Bir de e, bir şey çıkıyor orada. Hmm, ne diyorlar ona? Anne!
<laughs> Kültür bilgim bu kadarla sınırlıydı.
E, ne çıkıyordu o toprak neydi? Revşan mıydı?
Ne buldum? Aha.
Şeylerin
Onlar, onlar artık yılbaşına ancak gelirler.
yılbaşında.
Hı hı.
Ay orada öyle köy çok güzel ya. Bizim köy öyle bir kalabalık ki. Tahminim var ya, yüz tane araba koymuşlar.
Mis kokuyor mis. Oh. Uyuyacağım ya.
Uyumak için öyle yatırmaya çalışıyor kendini.
Sen ne zaman bununla köye gideceksin anne?
Gidiyor mu?
Dün mü beraber köye?
<laughs> Götürüyor, veriyor musun?
He. Çok özledim. Uy. Çok özledim çok. Çok özledim oğlum ben. Doyamadım sana ya. Çok özledim seni.
Elma bahçesinde devam etsin.
Seni çok özledim.
Anne dikkat et bak şu sarı demire.
Bu mu?
Görüyorum görüyorum.
Ha?
Araba nerede?
Motorla geldik baba.
Hani?
Sevim anneleri bıraktıktan sonra hemen soluğu dayımlarda aldık. Aslında öyle bir dondurma alıp yanlarına gelip uğrayıp geri dönecektik ama sağ olsun yengem yemek yemeden gitmeyin dedi ve yemek hazırlığına koyuldu. Cihangir de burada dayımların kedisiyle oynuyor. Bunun adı Maya. Ama Maya Cihangir'den, daha doğrusu çocuklardan ve bebeklerden çok korktuğu için asla dışarı çıkmıyor. Cihangir de sürekli onu yakalamaya çalışıyordu. Ortamda da böyle özel konular konuşulduğu için e, ben buradan arkadan seslendirme yapmak istedim. Bu neymiş anneciğim? Ah! <laughs> Korkuyu almaz onu. Ah! <laughs> Al şunu. Arkadaşlar burada yengemin bir özel tarifi varmış. Eti bir güzel kavurdu, pişirdi. Üstüne biraz krema, barbekü ve sarımsak ezmesi mi?
Evet.
Sarımsak da koyabilirsiniz. Koydu ve bunu e, evet krema da koydu.
Krema.
Bunu böyle güzelce sosladı. Harika kokuyor. Çok güzel olmuş. Daha önce yengem yapmış.
Kekik ve kajun da koydum ama.
Bize
Kekik kajun.
kajun. Herhalde bizim evde tek eksik şu an kajun. <laughs> Deneyeceğim. Çok lezzetli kokuyor. Burada yengeme köyden süt getirmiştim. Sütünü kaynattı. Ve şöyle soframızı kurduk. Afiyetle. Gel Cihangir. Gel bundan açalım sana Cihangir. Cihangir gel bundan açalım sana.
Bak bak iyi.
Aa, anne. Yatamıyorum.
Üstüne düşecek.
Aa, dur eldiveni buldum.
Bu şekilde şıklama bardakları dayım mı alıyor? Şunu mesela.
Hı hı.
<laughs> Hmm.
Bunu mu? Bu bana hediye geldi. Bizim sınıftan bir arkadaş.
Sana bir e, fikir vereyim mi?
Hı.
Dondurmayı kahveye çırparken çırparsan dondurmanın aroması çok güzel geçer bence kahveye.
Olabilir, evet, mantıklı.
Değil mi? Güzel olurdu.
Mantıklı. Bir dahakine de öyle deneriz.
Evet. Bir şey değil mi? Bu soğuk kahveyi süt reçeliyle yapanlar var. Bence gayet güzel olabilir. Ben de süt reçeli var. Yarın denerim kendime.
Süt reçeli dediğin şey şerbet mi?
Yo, normal süt reçeli satılıyor ya. Evet arkadaşlar, güzel bir hafta sonunun daha sonuna geldik. Yengemlerle bayağı oturduk, yedik, içtik ve hani bir telefonla geldik. Gerçekten yengem bu konuda çok iyidir. Çok güzel ağırlar bizi her seferinde. Bırakmadılar. Yemeğe de kaldık. Şimdi artık Cihangir'in çok uykusu geldi. Trafik de azalmıştı. İstanbul'da yaşayınca böyle trafiğe dikkat ederek hareket edebiliyorsunuz. Bu yüzden daha yeni kalkabildik. Buralar İstanbul'un çok gürültülü yerlerinden birisi. Hatta en başta gelen semtlerinden birisi Bağcılar arkadaşlar. Herhalde Gazi Osman Paşa Esenyurt diye gidiyordur. Ya da bu üçü başı geç çekiyordur. Saat de dokuz buçuk oldu. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eve gidip oğluşumu uyutup hemen yatacağım. Ee, yeni videoda görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun.